Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerleyim. Destemi biliyorsunuz zaten. Küresele kasacağız birazcık. Küreselden kastım nihai şampiyon. Birazcık da olsa derecemizi yukarılara taşımak istiyorum. bin yedi yüz doksan iki rozetteyiz, kupadayız. Bakalım neler yapabileceğiz. Bakalım birazcık. Enigma. Topçu kulesi oynuyor. İskeletleri basıyoruz hemen. Evrimlerimden memnun değilim. Çok e, fazla opsiyonum olmadığı için arkaya attı gibi biraz. Normal atmış. Prenses gelir mi köprüden? Kuleye vuramadım mı? Evet, vurmuşum iyi. Beyt oynuyor. Çete demişim. Fıçı gelecek şimdi. Kuleyi açacak. Tamam, kuleyi açsın. Yapacak bir şey yok. Sorun değil. Bir şekilde idare edeceğiz. Dart Goblin'inden sakınıyorum da. Nereye gelecek Dart Goblin'i onu merak ediyorum. Destesi hızlı. Biz de hızlıyız. Ya muhafızlardan nefret ediyorum. Bir de bunun okları vardır. Gerçekten nefret edilesi bir desteğiyle oynuyor. Evet. Ortaya çektirelim. Şöyle şövalye hayattayken orada Dart Goblin'i çok fazla iş yapmasın. Dememe kalmadı. Yaptı zaten. Bir tane bir vuruş yap be. Bir tane bir vuruş yap be adam. Ne kadar hantal kalıyorsun ya. Yemin ediyorum. Biz bu desteği birazcık yenemeyeceğiz gibi duruyor. Umarım yeneriz. <laughs> Başka bir çare kalmıyor. Evrimli fişekçiyi çalıştırabilmek için ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi atacağım zaten, oklar açacak. En azından güzel bir vuruş çıkartalım. Okları atmadı. Hata yaptı. Şimdi atabilir. Tamam, güzel. Şövalye çevirdik. Evrimli muhafızlar. Top kulesi. Ah, şimdi evrimli fişekçim olacaktı var ya. Şöyle bir Dart Goblin'i için test, evrimli teste bastık. Hiçbir şey ifade etmedi. Fişekçi öldü zaten orada. Şöyle bir Allah Allah, maşallah maşallah.
Of, çok sıkıntı. Öyle artık. Sola orijinalini atmıştır umarım. Evet. Özellik basarsa biteriz. Of, çok sıkıntı ya. Güzel hasar vermişiz de. Yeterli değil. İki taraftan da aynı hasarı yemişiz. Geçemeyeceğiz galiba. Geçemeyiz abi. Aa, mümkün değil. Abi şu muhafızlar neden meta'ya girdi? Yani nefret ettim artık. Abi başka destem yok ya. Gerçekten başka destem yok. Sabır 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 sabır. Mükemmel. Meta bizlik değil herhalde ya. Baksana olay. Ah ah. Binici gelecek. Allah kahretsin. İyi teslam döndü bari. Sen nasıl bir şeref yoksunuz? Vurma artık. Vurma vurma. Daha neyi vuruyorsun? Döndür döndür. Buz golemiyle döndür. Döndürteceğim ben seni. Git lan vur, vur bir tane. Bir şey demeyeceğim ya. Ben seni yenemezsem ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu oyunu sileceğim. Seni, seni yenemezsem ben bu oyunu sileceğim. Bak P K şey binici basacak şimdi bak. Binici basacağım biliyor ya. Neyse basmadı gerizekalı. Ana kuleni açtırırım ben seni şimdi. Şimdi açtırırım. Açacak. Böyle olmaz. Açma. Üzücü. Ben de izin vereceğim ya. Senin öyle davranmana izin vereceğim ben de. Alev topu at da. Tamam abi bize deprem atarız.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Lan! Şeref yoksun ya. Uf, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Hasarı güzel kapattık. Sen yeter, çok oldun ama. Almış evrimlerin hepsini. Bir vuruş lan. Çok bir şey değil lan. Oğlum vallahi çok bir şey değil. Kuleye bir tane. Allah Allah. <laughs> Ali top atacak şimdi. Atmadı. Ha bir de vursaydın. Bir de vursaydın. Lan fişekçi senin Allah'ın yok mu lan? Lan senin Allah'ın yok mu lan? Senin harbi Allah bir de gitti kuleye vurdu oradan fişekçi bir, bir tanesi. Ah sana. Ayağım girsin tamam mı? Ben alevi döndüreceğim merak etme sen. Ben sana döndüreceğim alevi merak etme sen. Ha, ne oldu? Ha? Sesin gelmiyor. Ne oldu? Dracula. İskeletler. Şövalye. Ulan bunlar ne yapıyor ya? Evrimli kafes. Tehlike ya. Çok büyük tehlike özellikle. Ay tazı oynuyor bir de. Tesla'yı boşuna attı. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Fişekçi olabildiğince iş yap kardeşim. Oo kral.
Balon gelirse diye bari şöyle atalım da. En azından balonu görmekte yardımcı olsun. Bir de yıldırım. Abi ben biliyorum ya. Başıma gelecek olanı biliyorum. İksirim olsaydı ben seni gösterirdim ben sana da. Sorun değil, sorun değil. O evrimli kafesini de göstereceğim ben sana beyler. Ne yapıyorsun lan? Evrimli bombacı da var ha? Onu mu demek istiyorsun? At bir daha tazı da. Varım yoğumla gireceğim ya. Ya hep ya hiç. Biniciyi çekme. Neyse böyle attım mecbur. Mega dalgalık atabilir de. Okları yeni kullandı. Oğlum vur gari ya. Üf! Ulan sen ne kadar dangalak bir şey çıktın ya. Mega dalgalık vurmasın, çok vuruyor. Kafesi çevirdi. Oradan vurur mu lan? Yok lan, o kadar da değil. Korumalar atabilir. Ah, evrimli fişekçi olacaktı. Ben orada ne yapardım biliyor musun? Yürü bakayım minici. Fişekçi çalış. Bir tane. Güzel. Ağla bakayım. Aynen aynen. Aynen kardeşim. Evrimli bombacı. Aynen. Aynen. Abi video başladığım yere dönüyorum ya. Böyle bir maç olamaz. Şövalyeyi arkadan bırakalım. Çalı oynayan mı var bu arada ya? Ulan. Çok vurdu ya. Hain, yemin ediyorum hain top arabası. Ne biçim desteler bunlar ya. Okları da vardır bu yavşağın. Öleceğim günü bilmiyorum. Ben öleceğim günü bilmiyorum. üç vuruş yapman lazım test. Hatta dört. Ha bir de özellik basıyor.
Şimdi güzel dur. Bir atak daha yapalım. Rakibimiz seviyor ya agresif oynamayı. Eyvahlar olsun. Tamam, beş aynı yerden geldi. Oklarını çıkarmadan şöyle. Of, güzel hasar, güzel hasar. Tebrikler. Onlar can kalmadı, bir şey yapmaz. Eyvah. Mızraklar çok çalışmasın. Bir tanesi vuruyor diyecektim, ikisi vuruyormuş. Bu iyi fişekçi iş yapmayacak, tamam. Ana kuleyi açma şansımız var dönüşünde. Vurma ona, tamam mı? Vursan da açarım artık, tamam. Ulan o fişekçi ölseydi var ya. Bir vuruş daha lan. Oğlum vur lan ha. Adamsın lan. Adamsın yemin ediyorum var ya. Evrimli muhafızlar bu saatten sonra tek seferde hatamızı alamaz. Güzel bir savunma yaparız. Şöyle bir şuna tomruk. Çete gelebilir arkadaşlar. Sorun değil o da. Tesla bizi kurtaracak bu arada. Tesla. Hatta şöyle bir fişek çatayım. Kuleye. Oğlum tıklamıyor ya. Yemin ediyorum tıklamıyor. Şöyle bir tekrar Tesla diktim. Sorun değil. Sorun değil. Yine sorun değil. Hala değil. Toparlarız, toparlarız, toparlarız. Tamam. Gel buraya. Tamam. Oradan kuleye. Çok vurdun ya. Köprüden direkt muhafızlar basacak şimdi bak. İyi izle. Fişekçi gelebilir ya. Ama iş bitti artık. Güzel. Bazen yanlış yaptım fark ediyorum ama sonunda toparlıyorum. Video başladık. iki maç kaybettik. üç maç kazandık. bin sekiz yüz yirmi üç olduk. Bir maç daha atalım hadi. Domuz binicisiyle başlayalım. Fıçı. Çete. Fişekçi. Kartopu. Prenses. Testeye şöyle iş yaptırabilir miyim? Oraya çete atacak şimdi bak, iyi izle.
Yani öyle abartı bir hasar yemedik. Bunun bina kartını merak ediyorum. Kar topu. Kara prens. Değişik. Biniciyi atalım, binasını görelim. Top arabası. Bir vuruş bile yapamaz o binici oradan. Evet. Prenses gelebilir. Havai fişekçi. Şövalye. Desteği dikelim. Ana kuleyi açacak. Ne yapayım, açarsa açsın ya. Aman umurumda değil benim, boş vermişlik seviyesi şuralarda gerçekten. Ölme lan fişekçi. Allah seni yaradanı kurban. Ölme, dur dur. Hadi çalış. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir tane daha koçum. Adamsın. Bir daha. Allah seni ya. Bak. Saat orijinali bence. İyi atmamışlar. E biz her seferinde gittiğimizde vuracağız mı kuleye? Bina kartın yok mu senin? Roketi varmış. Wow. Yürü git lan, ben mi dedim böyle deste al diye. Bol şans diyor. Şanslısın demek istiyor arkadaşlar. Köprüden herhangi bir prensese karşı. Şöyle şuna tomruk. Şöyle iş yapsın fişekçimiz diye attım ama şöyle bir, bir şeyler deniyorum da ne olur onu bilmiyorum. <sighs> Tamam, bir toparlayalım ee, arkamızı. <laughs> Rahat alırız da. Niye böyle yapıyor onu anlamıyorum. Almıyoruz mu yoksa? Allah kahretmesin seni, almıyoruz ya. Lan! Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah!